Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cizlendir. sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimiz Emanet dizisini başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim senin özel olarak topladık. Umarız topladığımız kalelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi de seven oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. kanalda şu videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerim hoşçakalın.